Ezbere değil. Evet, bravo. Bravo geldi. Oyna, yer değiştir hemen. Bravo. Aferin. Oynadı. Evet. Bravo, iyi. Aferin size. Oynadım hemen. Oynadım Mehmet. Süper. Bravo. Aferin.
Kerim. Gürkan.
İsmi çabuk söyle. İsmi çabuk söyle.
Ömer. Kerim. Gürkan.
Bravo. Evet, bravo, işte bu. Oyna. Bravo. Geçin arkaya. Evet, daha yavaş, daha kontrollü. Evet, olabilir. Oyna. Oynadı. Daha çabuk, haydi bakalım. Daha kontrollü, daha yavaş. Evet, oynadım. Bravo, iyi kullan ayak içini. Evet. Bravo, aferin. Kerim sen de. Evet, uyuma, kaybetme sıranı. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hazır Mehmet. Bravo Mehmet. Koydun topu yere. Şimdi sen vuruyorsun uzun. Aferin sana. Biraz sonra şut atacağız beyler. O yüzden hazırlık yapıyoruz bak. Bravo. Aferin oğluma. Evet. Hadi Ömer. Aferin Ömer. Koydun topu yere. Bravo. Bıraktın topu yere. Harika oluyor. Aferin var. Dön. Evet. İşte bu. Bravo Mehmet. Bravo Kerim. Aferin Gürkan. Bravo Ömer. Aferin Kasım. Kalk. Son iki tane. Pozisyon al. Küçül biraz. Kalçayı biraz, biraz aşağıya. Dön. Aç kolları. Aferin, hepiniz çok iyi yaptınız. Son birer tane de benim için yapın. Hadi bakalım. Son birer tane de benim için. Hazır. Pozisyon al. Biraz vücudun öne. Üstü öne. Aferin. Pozisyon. Buradan başlıyorsun. Buradan başlıyorsun. Dön yüzünü bana. Bekle. Nereye döneceksin? Sağına döneceksin. O yüzden senin başlangıç yerin burası. Tamam mı? İndir kalçayı biraz. Hazır. Son. En iyisi olsun. Hocam hepsinin resmini çekmeni istiyorum. Hazır. Oba. Pozisyon kal. Kıpırdama. Top nerede? Gürkan da hemen buraya gelecek. Gürkan ne yaptı? Geriye oynadı. Hemen pozisyon aldı. Değil mi? Kerim ne yaptı? Pas attı ya da al topu. Oynadı. Uzatabilirsin, iade edebilirsin. Dön. Dön git. Evet. Bravo Mehmet. Harika oldu. Problem vuruş yaptığı anda Büyüyeceğim. Anlaştık mı? Üstüne kalman gerekiyor. Top bende. Açtığım zaman ne yapman gerekiyor? Çıkman gerekiyor. Tamam. Kerim atacağım. Evet. Bravo, devam et. Çık üstüne. Aferin. Kal. Aferin. Aldık. Çık hadi. Evet. Aferin. Kal. Aferin. Kasım iyi pas. Kasım. Evet. Aferin oğluma. Evet. Bravo. Aferin Gürkan abi. Gel. Gel. Aferin Mehmet'e. Bravo. Evet, aferin. Aferin. Evet, geldim. Bravo. Git gol yap. Git gol yap. Git gol yap Mehmet. Evet Mehmet, gol yap. Aferin size. Devam. Bravo. Evet. Evet, evet gel. Aferin. Oynadı. Hocam oynadı. Geldi, devam. Evet. Git gol yap. Evet Gürkan, gol yap. Aferin, gol yap bakayım. Evet, gol olmasın. Bravo. Oynadı. Hadi 1,5 dakika kaldı. Hadi 1,5 dakika, git gol yap. Git gol yap. Aferin. 1-0. Hadi gol yemeyin. Bekle gelsinler. Hadi gol yemeyin haydi. Oyna geri. Evet. Evet. Git gol yap. Aferin bu işte. Kalk, bir şey olmuyor sana. Kalk, sana bir şey olmaz. Bravo. Evet. Mehmet gol yap. Aferin size. Çok iyi oldu.